Kişisel bakım nedir? Sabahları kişisel bakım için neler yapıyorsunuz? Sağlıklı bir yaşam için kişisel bakımın önemi nedir? Kişisel bakımınızı doğru yapıyor musunuz? Online İlkokula hoş geldiniz. Her sabah kalkar kalkmaz elimi yüzümü yıkarım. Yemekten önce ve sonra ellerimi yıkarım. Kıyafetlerimi özenli kullanırım, temiz tutarım. Okul ayakkabılarımla top oynamam. Saçlarımı her sabah tararım, tokalarımı takarım. Yemek yerken peçete kullanırım. Uzayınca tırnaklarımı keserim. Sık sık banyo yaparım. Dişlerimi günde iki kere fırçalarım. Diş macununu fırçaya bir mercimek tanesi büyüklüğünde koyarım. Fırçalamayı arka dişlerimden ön dişlerime doğru yuvarlak hareketlerle yaparım. Kişisel bakımımızı düzenli yapmalıyız. Elektrik, su, sabun gibi kaynakları tutumlu kullanmalıyız. Kişisel bakım ile ilgili bilgileri unutmamak için videodaki dersimizi tekrar tekrar izleyin. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.